Paralimpik yüzmede S2 kategorisinde bugüne kadar 25 madalya kazanan İbrahim Akbulut'un yeni hedefi dünya şampiyonluğuna ulaşmak. Neler söylersin İbrahim?
Hayat engel tanımaz.
İbrahim'le yaklaşık 2 sene önce tanıştık. İbrahim havuza ilk geldiğinde önce su korkuları vardı. Su korkusu çok büyüktü. Bunu aştık önce. Daha sonra çeşitli teknik taktik aşamalardan geçtikten sonra çocuğumuzun lisansını çıkardık ve yarışlara katılmaya hak kazandı. Yarışlara da düzenli antrenmanlar yaptık. Bu antrenmanlarda kendisi gerek hırsı, gerek azmi, gerek sportif disiplini çok kuvvetliydi. Bu yüzden de çeşitli başarılara imza attı. 2 sene içerisinde toplamda 15 madalya, 15 altın madalyamız var. 4 tane gümüş madalyamız var, ikinciliğimiz var, Türkiye ikinciliğimiz. 6 tane de Türkiye üçüncülüğümüz var. Kendisi S2 kategorisinde yarışıyor. Disiplini, azmi İbrahim'i bu seviyeye getirdi.
Antrenmanlarıma düzenli bir şekilde gelip gitmemden dolayı birazcık. Yeri geldi ağlayarak yüzdüm, yeri geldi bitkin bir şekilde yüzdüm. Ama onun sayesinde de onları ağlayarak, bir yerlerim ağrıyordu mesela, mecburen gelip gitmek, antrenmanlarıma düzenli gelmek için mecburen hasta da olsam, onu da olsam, bunu da olsam mecburen gelmek zorundaydım. Onların sayesinde de işte gördüğünüz gibi 25 tane madalyayı da kazanmış oldum. 15 tanesi birincilik, 4 tanesi ikincilik, 6 tanesi de üçüncülük madalyam. Türkiye üçüncülüğü. Dünya birincisi olmak hedefim. Milli takımıma seçilmek, yurt dışında kendimi göstermek, Türk bayrağımızı dalgalandırmak. Hedefim bunlar.
Oğlumla yaklaşık 2 senedir yüzme yarışlarında yarışıyoruz beraber. Onunla beraber heyecanlar, mutluluklar bu şekilde devam ediyoruz. Onunla gurur duyuyoruz. İnşallah Rabbim daha ilerlerinde görmeyi nasip eder.
Yanındayım sürekli. Her zaman da inşallah yanında olacağım.